Daha huzurlu, mutlu, kolaylıkla bir şeylerin olmasını istiyorsan sana söyleyeceğim üç kelimeyi hayatından çıkar, bir kelimeyi hayatına al. Bir tanesi yapamıyorum. Özellikle çocuklarımızdan da çok duyarız. Bu problemi yapamıyorum, ödevlerimi yapamıyorum. Bizler de yetişkinler olarak o kadar eğitim aldım, hiçbir işe yaramıyor. Ya da evin işlerini yetiştiremiyorum, yapamıyorum. Yapamıyorum kelimesini kullandıkça bilinçaltımıza bu mesaj olarak iletildiği için gerçekten de başarısızlıklar silsilesi birbirini takip ediyor olacak. Yapamıyorum diyen gerçekten de yapamayacak. İkinci kelimemiz zor. Bu hayat zor. Hayat koşulları zor dedikçe unutma ki hayatına zorluk davet ediyorsun. Zor kelimesini de hayatımızdan çıkarmaya gayret edelim. Üçüncü kelimemiz ise asla. Asla bunu yapmam. Asla böyle bir şeye izin vermeyeceğim. Dikkat edin, asla evlenmeyeceğim diyenler en önce evlenirler ve o davetiyeyi ilk onlar bize verirler. Asla kelimesi de aslında kişinin tam da buluşmak istediklerini dillendirmesidir bilinçaltında. Hadi bir tane de hayatınıza alıp size alan açacak bir kelime kolaylıkla. Hayatımda bu işlerimi kolaylıkla yapmam için neler mümkün şeklinde sorabilirsiniz. Hatta bir ismi şerifi de hayatınıza almanızı tavsiye ediyorum. Rabbim ya Hannan adına tüm işlerimi kolaylaştır şeklinde olumlamaları da hayatınıza almanız çok güzel size alan açacaktır. O yüzden size söylediğim bu üç kelimeyi hayatınızdan çıkarıp bir diğerini hayatınıza alabilirsiniz.